Unuttum ne diyeceğimi. <laughs> Şimdi konuşamadım. Allah'ım yarabbim. Sakin, sakin. Hadi güneş gitmeden. Nereye bakmam gerekiyor? Bir saniye. <laughs> Buldum nereye bakacağım. Ya neyini anlamıyorsun ki? Patates yapacağız, pizza yapacağız diyeceksin. Bunun neyini söyleyemiyor olabilirsin ki? Bugün Allah belamızı verecek.
Keser. Şey. Hı. Bok gibi duruyor yemin ederim.
Sen cevap veriyorsun.
Evet tamam.
<laughs> Her şey bu. Bozuk yok.
Vallahi bok gibi duruyor, ver. Ver ben söylüyorum ilk önce.
Tamam mı?
Ver Allah belanı versin.
Tamam mı? Hayır ilk ben. <laughs> Hayır ilk ben.
Ver. Tamam. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
İsmini söylemeyecek misin?
Siktir et.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Bayram.
Ben de Kübra.
Sen ismini niye söylemedin <laughs> ki?
<laughs> Pardon. Tamam baştan alıyorum.
Tamam bir sal beni, bir sal.
<laughs>
Bir sal tamam. Oğlum bok gibi duruyor. Hı.
Her şey bok. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Kübra.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Bayram.
Hoş geldiniz değil.
Salak sen de hoş geldiniz.
<laughs> Ben kendi kendime boka düştüm. Tekrar. Merhaba arkadaşlar, ben... <laughs>
Merhaba arkadaşlar, ben Bayram. Yani Bayram ben.
Bekle. Bak merhaba arkadaşlar, ben Kübra. Merhaba arkadaşlar, ben Bayram. Kanalımıza hoş geldiniz.
Abi şunu çek. Ne yapacağım bak çekeyim video.
Tamam. Merhaba arkadaşlar.
Allah Allah. Şımardı şımarasıca. Oğlum bir dur. Mal mı? <laughs>
<laughs> Başlayamayacağız galiba. Hı, tamam.
Oğlum ben bir şey yapmıyorum ki, sen kendi kendine deliriyorsun.
Tamam. <laughs> Tamam.
Al.
Tamam. Merhaba arkadaşlar, ben Kübra.
Merhaba arkadaşlar, ben Bayram.
<laughs>
<laughs> Sanki bir şey yaptık mal mal gibi.
Beni sürçtü. Beni sürçtü. Arkadaşlar.
Bunda ne oldu? Bunda niye güldün?
Öncekiler aklıma geldi.
Tam ben girebilir miyim?
Oğlum gülmemem lazım. Tamam.
Şimdi var ya bir tane çarpacağım sana, ağlamaya başlayacağım bu sefer.
Tamam ciddi ol. Tamam ciddi ol. Merhaba arkadaşlar, ben Kübra.
Merhaba arkadaşlar, ben Bayram.
<laughs> Sen niye? Bunu başka gün çekiyorum.
Siktir et sen bugün olsun. Oğlum ne oluyor lan? Şşş. Sana sarma kusarım bak, benim canımı sıkıyor.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm dayı. Ben gireceğim abi, buraları kes.
Tamam. Oğlum flaşı açıyor, bir şey olur mu?
Oğlum flaşı nasıl açıyor? Kapatırsan açmazlar.
Hayır daha iyi olmaz mı?
Balım kötü çıkar ya.
Bir deneyeyim.
Ön kamerayla çeksene, sen niye uğraşıyorsun ki?
Arka kamera 4K çekiyor.
Balım 4. Balım kötü çıkıyor.
Az onu şey yak.
Yani. Tut dayı bakalım.
Saçım kötü değil mi?
Hı?
Saçım kötü değil mi?
Bir de bir saat seni bekleriz gayrı.
Böyle yapacaksın zaten. Sen ruj sürmüşsün, benim saçım böyle yaptın.
<laughs> Yap da gel hadi. Abi terlik getirir misin bana? Ayaklarım ıslandı.